Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca elektrik malzemeleri alımı işi ihalesi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun on dokuzuncu maddesine göre yapılacaktır. Anılan iş için EKAP'tan on bir adet dosya indirilmiş olup komisyona iki adet teklif zarfı sunulmuştur. Sunulan zarfların idari şartnamenin yirmi ikinci maddesine göre uygun olduğu görülmüştür. Teklif zarflarının alınış sırasına göre M S N Madencilik İnşaat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, İpek Hırdavat Demir Çelik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. dört milyon sekiz yüz doksan yedi bin iki yüz kırk lira altmış yedi kuruş. dört milyon sekiz yüz doksan yedi bin iki yüz kırk lira altmış yedi kuruş.
Şey, e, kısımlı değil değil mi?
Yok abi.
Halil Bey gelsin mi? Mansur Bey, şey yapalım. Hı?
Belli
Bir şey yok. Hesaplamadım. Değil mi?
Bir tane. Bir tane.
Hı.
Çok küçük.
Tamam, sıkıntı yok. Yerli malı davetliler.
Hı, on dört
Kendisi gelecek. Bu tarafın gelecek. Başka
Onlar fotokopiler sana kadar. Şimdi iki teklifin okumasını hesaplamadık ama.
Yok.
Evet. Tamam, ceza yetiş Bey.
Ama buradan
Tekliflerini okumasın Yetiş Bey.
Tamam. Ha?
Tekliflerini okumayın Yetiş Bey. Dosyasında iki tane teklif mektubu olduğu için yasal değerlendirme yapılacaktır diyeceğiz.
Hı hı. Ne?
Şey, e, şeye var yokları. Dur.
Gösterirsen mi? Yok, tekerlek yok. Nerede imza imza değil. Değil mi? Yok, sonra şey mi acaba?
Aynen yerli malı aslı gibidir.
Bilmiyorum yerli malı vergi olabilir.
E, onlar şey değil, onlar sıkıntı değil. Onlara girmiyoruz.
Sorun Ha, ha. Ama şimdi baktığımızda var herhalde. Yerli malı vermiş mi?
Ha tamam.
Vermiş. Yazmış.
Aslı gibi koymuşlar.
İmzanın varsa verme. İkisi de aynı mı? Teklif mektuplarını.
Buyurun.
Yok, farklı rakamlar.
İkisi de aynı mı?
Aynı olsa şey yapmaya.
İki adet teklif var. Öyle belirteceğiz, getirmeyeceğiz çünkü iki tane olduğu için geçer.
Tamam.
Kabulü mü?
Hı. Bak, benim bir tane çift kararı var. Yani
Tamam.
bağlı yasama ilişkin ceza mevzu uygulanması gerekiyor.
Evet. Nerede o?
Dosyaya koydunuz ya.
Nasıl? Nerede?
Şöyle şey var ya.
Evet.
Evet. <coughs> M S N Madencilik İnşaat Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini okuyorum. beş milyon dört yüz yirmi dokuz bin üç yüz. beş milyon dört yüz yirmi dokuz bin üç yüz. Evet. İpek Hırdavat Demir Çelik Taahhüt ve Ticaret Limited Şirketi'nin ihale dosyasından iki adet teklif çıktığı için teklifi okumuyorum. İki ayrı.
Gerekli yasal düzenleme yapılacak.
Evet, sonuçları EKAP üzerinden firmalara bildireceğiz. Teşekkür ederiz.